Değerli arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Borsamızdaki düzeltme süreçleri devam ederken daha öncesinde de inceleme videolarını yayınlamış olduğum, önemli bir miktarda da fiyatlarında geri çekilmeler olan üç şirketin temelde ve teknikte inceleme videosuyla karşınızdayım. Öncelikle borsamızdan biraz bahsetmek istiyorum. Arkasından da daha öncesinde incelemelerinde bulunmuş olduğum e, temel oranları itibariyle güzel seviyelerde olan, fiyatlarında da önemli bir geri çekilme süreci yaşanan üç şirketin anlatımını gerçekleştireceğim. Borsamıza baktığımızda arkadaşlar çok uzun soluklu bir rally süreci gerçekleşti. Bakın E M A elli beşten bir destek aldı süreçler. Yine E M A elli beş üstü çok ciddi bir rally yakalamıştık. E, haliyle borsamıza yatırımcı, küçük yatırımcının özellikle yönelmesindeki en büyük etken diğer yatırım araçlarındaki kazançlılıkların zayıf kalıyor olmasındandı. Yabancı hisse senetleri olsun, emtialar olsun, yatırımcılar e, bu noktada risk almak istedi. E, düşük kredilerin de etkisiyle beraber borsamızda çok ciddi bir atak süreçleri gerçekleşti. Şu anki düşüşler hacimsiz olmakta. Bu süreçlerin tepkilerini beklemekteyim. Çünkü genellikle borsamızda tepeler oluşarak, yani burada e, ikili tepe ya da üçlü tepe şeklindeki bir görüntüden sonra çok daha ciddi bir geri çekilme süreçlerini beklemekteyim. Bu ilk tepe olarak değerlendirdiğim bir süreç yaşanıyor. E, bununla ilgili de tepkileri ne noktalardan gelebilir? Bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Öncelikle haftalıktaki süreçte de burada Bollinger Bandı'nın üstünde bir süreç yaşıyoruz hala. Bu sert düşüşlere rağmen hala haftalıkta yukarı trend süreci devam etmekte. Bakın daha önceki Bollinger Bandı üstü süreçlere birlikte bakalım. Bakın Bollinger Bandı üstünde kocaman bir rally. Yine geri gidiyorum. Bollinger Bandı üstündeki kocaman bir rally. Yine gidelim. Bollinger orta bandı o kadar kıymetli rallileri bizlere göstermekte ki arkadaşlar. Şu anda da burada bir kırılım yok. Bu sert düşüş sonrası Bollinger orta bandından tekrar bir destek gerçekleşebilir. Hacimsiz gerçekleşen bu düşüşlerin e, hatta e, dünya konjonktürüyle ilgili büyük bir haber akışlarının da olmayışından kaynaklı da bu kar realizasyon sürecinin tekrar tepkilerinin gelebileceğini düşünüyorum. Bu noktada tabii ki değer yatırımı şirketlerinde riski bölerek yatırım sergiliyor olmanız çok çok önemli. Borsamızla ilgili uzun zamandır lider fonlar serisinde anlatım yapıyordum. Hatta yakın dönemde bireysel emeklilik fon bülteni noktasında da bakın hisse senedi portföyde yer almıyor. Sadece burada bir değişken fon var. İçerisinde hisse senedi de yer alan A G S Hayat Emekliliğin agresif değişken fonudur. Valör satış süresi sadece bir gündür. Normalde hisse senedi fonlarının valör satış süreleri iki gündür. Özellikle dikkat ederim. Çünkü fon değişikliği yaptığımız zaman çok daha hızlı satış ve tekrar alım gerçekleşmesini ben önemsiyorum. Burada da e, bu değişken fonu tercih etmiştim. Bireysel emeklideki fonlarında. Bakın portföyde sadece yüzde on oranına sahip, ağırlıklı olarak altın ve e, katılım emekliliğin kıymetli madenler fonu yer almakta. İçinde gümüş de bulunan e, bir fon.
çok büyük bir ağırlığı emtialardan oluşmaktaydı. E burada zaten bir özel sektör borçlanma aracı görmektesiniz. Burada ise bir karma fon, e, oldukça çeşitli riski dağıtılan, risk seviyesi sadece üç olan e, bir yüzde onluk bir e, portföyde yer almakta A L R fonu. E, buradan anlatmak istediğim borsamızda aslında uzun soluklu bu şişme süreçlerinde e, riski de beraberinde getirmekteydi. Olabildiğince ben de e, hisse senetlerini e, portföylerden, bu uzun vadeli yatırım portföylerinden uzak tutmaya gayret ettim. Buradaki amaç nedir? Bir sepet oluşturduğumuzda sepetin oranlarını daha sonra düşen yatırım aracına doğru yönelttiğimizde aslında düşüşten kademeli alım fırsatı oluşturmakta. O yüzden e, fon yatırımınız, bir bireysel emeklilik yatırımı anlayışınız mutlaka olmalı. Duran varlık yatırım anlayışınız olmadan e, böyle ralli takipleri, günlük ralli takipleri çok çok tehlikeli hususlardır. Günlük ralli takibi dediğim günlük mumlarda takip. Yoksa bugün aldım sattımlık anlatım zaten bu kanalda yer alamaz. Anlatmak istediğim husus günlükte e, burada e, hareketli ortalamalardaki sürecin takibidir. Bu hususlar ralli takipleri. Bu ralli takiplerini yapabilmek için e, duran varlık yatırım anlayışlarınızın olması mutlaka gerekiyor. E, bu noktada bir arsa yatırımı olabilir, konut yatırımlarınız olabilir. E, bireysel emeklilik zaten mutlaka her yatırımcının olması lazım. Bununla ilgili çok fazla anlatım videosu yayınlıyorum. E, temettü yatırımı noktası da bir e, duran varlık yatırımı anlayışıdır. E, bu yatırım anlayışlarınızı tercih etmeden e, ben borsada zengin olacağım yaklaşımı çok çok tehlikeli arkadaşlar. Mutlaka bu yatırımcılar zarar görürler. Yatırımlarınızı sakin bir şekilde takip edebilmenin yolu duran varlık yatırım anlayışınızın mutlaka olması gerektiğidir. E, bu noktada belki bir bireysel emeklilik hesabı açmanızda bugün e, hep birlikte bir vesile olmuş oluruz. Buna da çok mutlu oluruz. Evet, tekrar konumuza geri gelelim. E, bu şirketin anlatımını gerçekleştirmeden önce e, zaten e, beğenmiş olduğum, e, burada taramalar neticesinde rallilerini takip etmiş olduğum şirketlerde süreçler devam ediyor. Bunları e, yine YouTube sayfamın hakkında bölümünden paylaşımını gerçekleştiriyorum. Oldukça güçlü performanslar geldi kanalımda. E, rally takipler noktasında da e, şeffaf bir anlatım gerçekleştiriyorum. Çünkü uzun vadeli yaklaşımda çok güzel kazançlar var. Örnek temettü portföyünde performansını paylaşıyorum. Yabancı alımların olduğu e, dönemde beğenmiş olduğum şirketlerle ilgili rally takibinde de oldukça güçlü performanslar geliyor. Yeter ki arkadaşlar yatırın, yani bir yatsın paranız, bir şirkete bir ortaklığınızı hissedin. Öyle girdim çıktımlarla para kazanılmıyor. Bir şekilde o e, hisse fiyatları şeytan, yani bir şekilde bizleri kandırabilmekte. O yüzden yatırımınızın arkasında duran e, bir süreç beklenilerek e, gerçekleştirmeniz çok çok önemli. Evet, biraz uzattım. Bugün de biraz sohbet tadında olsun. Belki bugün daha iyi algılarda açıktır. E, ben de karşı tarafa, sizlere de e, anlatmak istediklerimi belki daha iyi ifade etme Fırsatı da bugün bulmuş oldum. Haydi şöyle başlayalım. İlk şirket e, Kütahya Şeker Fabrikaları. Bu şirkette özellikle son bilançolarda da çok güzel sonuçlar da geliyor. Hem satışlar hem kendi bilanço içerisinde güzel e, net karlar da gelebilmekte. Özellikle son yıl kazançlılığı da özellikle bir gıda şirketi olarak oldukça güzel. Bakın F K'lar onlarda, kısa vadeli yükümlülükleri oldukça düşük. Uzun vadeli yükümlülükleri de az e, bir şirketin öz kaynağı oldukça güçlü kalan bir şirket Kütahya Şeker Fabrikaları. Şirketle ilgili daha öncesinde de incelemede bulunmuştum. yirmi iki Ağustos tarihinde fiyatında on kat artış beklediğim gıda şirketi başlığıyla yer almakta. Ağustos ayında şirketin fiyatı ise bakın böyle otuz yedi liralar gibi kaldığını görmekteyiz. Arkasından çok ciddi bir rally var. iki buçuk katlık aşağı yukarı. Şu anki düzeltme süreci bakın ne kadarlık bir düzeltme, yüzde otuz iki bir düzeltme gerçekleşmiş durumda Kütahya Şeker Fabrikalarında temel oranlarına göre oldukça önemli bir düzeltme süreci yaşadığını şirketten düşünüyorum. Yine burada Altman skoru beş nokta sıfır yedi ile yine oldukça dikkat çekici bir değer. Yine Beniş değeri eksi bir nokta seksen dördün altı isteniyor ki eksi üç nokta yetmiş beş ile şirket kaldıraçlı büyüme durumu yok. Kendi varlıklarıyla büyüyebilen bir şirket. Daha detaylı anlatım o videodan mutlaka izleyin. Hem stoklar noktasında da anlatımda bulunmuştum. Şimdi çok da uzun uzun anlatamayacağım. E, gayet güzel bir kazançlılık yaşayan bir pozisyonu var Kütahya Şeker Fabrikaları'nın. Şirketin fiyat bölü kazancı sektörüyle karşılaştırdığımda tam bir ortalama değerde yer aldığını görmekteyiz. Finansal varlıkları ise yine oldukça güçlü. Bakın kısa vadeli yükümlülüklerinden çok daha fazla kısa vadeli varlık. Yine uzun vadeli varlıklardan e, çok güçlü bir yapı var uzun vadeli yükümlülüklerine göre. Geçmişindeki kazançlılık hızı ise yüzde elli yedilerde yer aldığı görülüyor. Oldukça güzel bir hız ile büyüyen bir şirket Kütahya Şeker Fabrikaları. Gıda şirketi olmasını da uzun vadede yine oldukça önemsiyorum şirketin. Tekniğine tekrar şöyle geri gelelim. Fiyatlarındaki bu önemli geri çekilmelerle birlikte bakın tam bulut desteğine de gelmiş durumda. E M A yüz kırk dört seviyesi elli üç liralarda ki çok güçlü bir destektir. E M A elli beşin E M A yüz kırk dördü kestiği gümüş rally dönemi bakın yirmi dokuz Temmuz süreci bakın burada. Geliyor buraya pull bekliyor. E M A elli beş E M A yüz kırk dördü kesmiş. Buradan artık destek alıp e, önemli bir atak gerçekleşti. Şu anda ise yine bu E M A yüz kırk dört seviyelerinden e, güçlü bir desteği yer almakta. E, bu sürecin e, önemli olduğunu düşünüyorum. Haftalıkta bakın Bollinger Bandı'nın orta seviyesinde yine burada önemli bir negatif var. Tekrar buranın pozitif bir tepki gerçekleşme e, bölümünde yer almakta. E, tabii ki borsadır bu. Düzeltme süreçleri e, yeri gelir devam eder ama e, şirkette düşen şirketinizde kademeli fırsat olarak da değerlendirmeniz çok çok önemli. Borsada daha sert düşüşler e, kesinlikle olmaz şeklinde de e, görmeyiniz. E, malı ucuzken almak çok çok önemli. Ucuzun da ucuzu olur, pahalının pahalısı olabilir. Önemli olan bu noktada düşüşlerde kademeli süreçlerin yakalanabiliyor olması. E, düştüğünde vah tüh yerine e, düşüşleri fırsat olarak gören yatırımcı olursanız e, uzun vadede mutlaka kazanırsınız. Herkesin iyi olacak dediği yerde kuşkulanmanız, herkesin kötü dediği noktada da Daha artık bir fırsat var mı demiş olmanız çok çok önemli. Bakın yabancı borsalar konuşulmuyor ama halbuki o bölgeler artık çok güçlü e, görünmekte. Ama e, herkesin iyi dediği dönemler olmadığı için sürekli karşınıza çıkan bir haber akışı olmamakta. Şimdi emtialarla ilgili kıpırdamalar var. Bir miktar toparladı. Süreçler başlama görüntüsü veriyor. Mesela emtialarla ilgili güzel haberler duyarsınız ama çok çok güzel haberler duyduğunuzda soru işaretleriniz de beraberinde gelmeli. E, bunu da bir dip not olarak yine belirtmiş olalım. Kütahya Şeker Fabrikalarının çok ciddi bu geri çekilme miktarlarını uzun vadede kıymetli görüyorum. E M A üç yüz yetmiş yedi lirası de bakın burada E M A üç yüz yetmiş yedi seviyesi yeni yandı. Günlükte üç yüz yetmiş yedi mum önceden itibaren değerleri alabildi. Yeni ve burada neredeyse kırk liralar gibi seviyeler, kırk kırk iki liralar seviyesi zaten şirketin E M A üç yüz yetmiş yedi seviyesidir ki şirketlerde, değer yatırım şirketlerinde çok dip bölgelerdir. E, bu noktada da bu geri çekilmelerini şirketin uzun vadede kıymetli görmekteyim. Bakın e, burada hacim noktasında da çok ciddi bir e, geri çekilme, bakın çok e, hacimde de azalma varken fiyatlar düşüyor. E, bu durumlarda tepki için de bir e, olumlu görüntü veriyor. Çok ciddi bir e, mücadele sonrasında e, satıcılar e, galip geldiği bir görüntü değil. Zaten çok daha hacimsiz bir görüntüyle borsamızda bir düşüş süreçleri gerçekleşiyor. Bunların da tepkisi daha potansiyelli olmakta. Evet, bir diğer şirkete birlikte geçelim. Umarım keyifli oluyordur arkadaşlar. Beğenirseniz de beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz, geri dönüşleriniz benim için kıymetli. Ben de bu sayede e, nasıl faydalı olduk? Ben de bir anket niteliği taşıyor. O yüzden e, geri dönüşlerinizi, yorumlarınızı mutlaka beklerim. Ben de istifade ediyorum. Evet, G S D Denizcilik'e geçelim. G S D Denizcilik'le ilgili de e, çok kez anlatımda bulunduk. Bu şirket e, sektörü itibariyle e, çok güzel ve e, fiyat bölü kazancı da oldukça güzel. E, güzel bir kazançlılık yılı yaşıyor. Bakın dört virgül iki e, F K'sını görüyoruz ki bugünkü düşüşle beraber daha da iyi seviyelere geldi. üç nokta doksan bir yatırmış olduğunuz miktarı dört yıla kalmadan kendi faaliyetleriyle kazanır bir değeri var. Satışlarında önemli bir yükseliş grafiği var ki satışlar çok çok önemlidir şirketlerde. Önemli de istikrar var. Net kâra da yavaş yavaş yansıdığını görüyoruz. G S D Denizciliği uzun vadede çok kıymetli görüyorum. Bununla ilgili şirketin de daha öncesinde incelemelerini gerçekleştirdim. Hızlı büyüyen, uzun zamandır araştırdığım şirket başlıklı, bakın yine on yedi Ağustos tarihinde şirketle ilgili bir inceleme videosu yayınlamışım. Fiyatlarında e, o dönemden itibaren önemli artışlar geldi. Bakın şu tarihler. E, bu noktadan itibaren zaten rallisi yüzde yüz ellilere yaklaşmış bir ralli sonrası önemli bir geri çekilme şu anda var. E M A yüz kırk dört seviyesine çok yaklaştı arkadaşlar. Bu şirketi bu noktalarda incelemelerini yaparken, çünkü şirketin hareketli ortalamalar bu noktada birbirlerine çok yakındı. Bakın burada E M A üç yüz yetmiş yediden bir ara destek aldığı dönem bile olmuş ki E M A üç yüz yetmiş yediyi her zaman söylüyorum. Böyle dönemleri değer yatırım şirketlerinde büyük fırsatlardır. Hani malı ucuza alma noktasında önemli bir fırsattır. Aşağısı gelir mi? Geldiği nokta zaten artık ben çok uygun fiyattan yatırım yaptım.
Bundan sonra yatarım arkadaş şeklinde görmek önemli. Bakın bu noktada şirketin E M A yüz kırk dört seviyesine çok yakın. E M A üç yüz yetmiş yedi de uzak noktada değil arkadaşlar. Burada zaten yukarı yönde atağını devam ettirir. Hareketli ortalamadır. Buradan devam ettirirken beş lira otuz kuruşlar gibi seviyelerde E M A üç yüz yetmiş yedisine tekabül ediyor. Gayet güzel bir düşüş, destek seviyelerine önemli bir düşüş görüyoruz şirketten. Haftalıkta da baktığımızda önemli bir tane negatif mum. E, kapanışı tabii negatif olur. Bundan sonraki tekrar pozitif tepkisi de yine gelebilir. Bollinger Bandı'nın altında değiliz artık. Daha hala e, buradaki trend devam ediyor. Bu kocaman negatif olsa da gelecek haftadaki görüntü çok çok önemli. Haftalıktaki R S I'yi bakın elli birlere kadar eritmiş oldu. Bu e, düzeltmeler e, bu şirketlerin çok ciddi o şişmiş R S I'larını da toparlatma imkanı bizlere e, sunmuş oldu. Bakın günlükteki R S I otuzlara eridi. Bu şirketin otuzların olduğu dönem yirmi iki, e, bakın iki bin yirmi ikinin Şubat'ı, iki bin yirmi bir Nisan. Buralar bakın iki bin yirmi Mart, zaten pandemiye geldik. E, o yüzden buradaki R S I'lardaki bu erimeler de çok çok kıymetli. Evet, e, bakın hacimde ne kadar azalmış durumda. O geçmişindeki hacime göre çok daha, e, az bir hacim dönemindeyken, e, bu şirketi fiyatlarda erimeyi görmüş oluyoruz. Evet, e, bu bölümleri bitirdim. E, diğer bir şirkete geçelim. Çok da vaktinizi almak istemiyorum. Diğer şirket Bilici Yatırım. Bilici Yatırım'la ilgili arkadaşlar satışlarını önemli miktarda yükselten bir şirket. E, yine, e, F A V Ö'ne ve net karına yansımış durumda. Özellikle son, e, bilançolar yine geçmişine göre güzel gelen bir şirket. Umarım yine güzel bir bilanço açıklar Bilici Yatırım. Şirketin yine kısa vadeli yükümlülükleri ve uzun vadeli yükümlülükleri çok çok az. E, öz kaynak çok büyük kalıyor. Fiyat bölü kazancı yedi ile dikkat çekici pozisyonda. E, kıymetli bir görüntü. Şirketle ilgili daha önceki incelemem Dede'ye Sahip Çıkalım serisinde bir paylaşımda bulunmuştum. E, burada, e, Bilici Yatırım da yine yer almaktaydı. Dede'ye Sahip Çıkalım, e, serisi de, e, çok güzel kazançlar sağlatan bir seriydi. E, dokuzuncu son videoda da, e, burada yer almıştı. Uzun bir zamandır da, e, paylaşımda bulunamıyorum. Çünkü borsa çok ciddi atak yapınca, e, haliyle Dede'ye Sahip Çıkalım serisi de bir süredir yayınlayamamıştım. Burada, e, Bilici Yatırım'dan da bahsetmiştim. Bakın G S D Denizcilik de yine burada yer alıyor. Kütahya Şeker Fabrikaları da yine burada yer almaktaydı. Evet, şöyle şirketin tekniğini de birlikte geçelim. Teknikteki bakın düşüş miktarları o kadar ciddi seviyelerde ki yüzde yine kırklarda bir düzeltme süreci. Şirketin bakın bu bölgede zaten E M A üç yüz yetmiş yediye yakın olduğu konsolide kalmış olan bir dönem yaşadıktan sonra buradaki üçgen formasyonu kırılmış, atağa kalkıyorum diyor. Buradaki sert düzeltme artık arkadaşlar büyük resimde bu bölgeler zikzak noktaları olarak değerlendiriyorum. Şu anki seviyesi E M A yüz kırk dört seviyesinde altında bir kapanış. Bulutunun pembesi kaldı ve E M A üç yüz yetmiş yedi. Ki E M A üç yüz yetmiş yedi zaten yüzde on gibi bir seviye kalmış. Artık on üç liralar E M A üç yüz yetmiş yedisi bu şirketin. O yüzden, e, bu kadar güçlü desteklerine yakın olmasını çok çok önemsiyorum. Altman skoru altı nokta on dokuz arkadaşlar. Beniş eksi iki nokta on üç gayet güzel seviyelerde yine yer almakta. E, kazançlı bir şirket.
E, Atak büyüyen bir şirket. Altman skorundan zaten burada da önemli bir değer bizlere vermiş. üçün üstü zaten güzel. altı ile dikkat çekiyor. Hacimsiz düşüşü yine görüyorsunuz. Bu bölgelerde ne kadar önemli hacim varken şuralarda e, fiyat erimesi ciddi olmasına rağmen öyle e, çok kayda değer bir hacim yer almamakta. E, ciddi bu haftalıktaki düşüşü görmektesiniz. Buluta ve E M A elli beşe geldi neredeyse haftalıktaki değerleri yine e, güçlü bir görüntü sunuyor bu bölgede. E, bu erimelerini yine Bilici Yatırım'ın e, uzun vade için fırsat olarak görmekteyim. Tekrar bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Borsada dibin dibi olur, e, zirvenin zirvesi olur. E, sizlerin e, şirketleri incelemeniz ve arkasında duruyor olmanız çok çok önemli. Ahmet Mehmet ne dedi? Hiçbir önemi yok. Sizler e, analiz yapıp e, malınızın arkasında ancak durabilirsiniz. Çünkü bu borsada yalnızız arkadaşlar. Umarım keyifli bir anlatım olmuştur. Beğendiyseniz de beğenmeyi tekrar hatırlatmak isterim. İhmal etmeyiniz. Gelecek bir inceleme videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.